yirmi bir Ocağın süperstarlarını görmek istiyorsanız let's go. Ben de bu İngilizceyi çözdüm be. Ya Allah bismillah dedik girdik. Harika fiyat, harika fiyat. Alın koyun. Bozulmaz, kokmaz. Silipler, yüzlüler altmış lira. Çok güzel bir fiyatta burada. Sekizli havlu kağıt, papya yetmiş beş lira. Bulamıyor diyorsun arkadaşlar. Ben bütün girdiğim aldın aldın hepsinde var bunlar. Burada bir iki tane de genel bilgi verelim arkadaşlar. Tost makinesi bin dört yüz doksan dokuz. Arzum'un elektrikli süpürgesi iki bin dokuz yüz doksan dokuz. Kiwi'nin dikey süpürgesi iki bin dokuz yüz doksan dokuz arkadaşlar. Kötü haber, karamelli mamamız on beş lira. Arkadaşlar işte alınacak fiyatta çikolatalar. Gerçekten adamlar yapmışlar. Fıstığın içinde bakın yazıyor. otuz beş tane tane fıstık var. Badem, bademin içinde otuz tane badem var. yetmiş yedi gram fıstıklı kırk dört lira, bademli otuz lira. İşte arkadaşlar burada sadece hala e, karameller on beş lira olmasına rağmen çikolatalı ve fişneliler on bir lira. Bunlar da yakında on beş olur, bilginiz olsun. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?